Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, öyle bir noktadayız ki inanın ki söz bitti artık. Şehitlerin kanının üzerinde hitabet yapacak, nutuk atacak değiliz. Vallahi bu mecliste ve bundan sonra Gazze için, Kudüs için, Filistin için konuşacağımız her mecliste kendi ferdi sorumluluklarımızı, toplumsal sorumluluklarımızı ve bizi yönetenlerin sorumluluklarını konuşmak zorundayız. Eğer sorumluluklarımızı konuşmazsak, sadece o yiğitlerin yiğitliğini översek, bilmiyorum bundan bir ecir alır mıyız ama Allah'ın katında yarın hesaba çekildiğimiz zaman hesabı tam veremeyeceğimizin korkusundayım. Onun için ben buradaki bütün kardeşlerimi, kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla olan bütün kardeşlerimi sorumluluklara davet ediyorum. Ve o sorumluluklara diyorum ki boykota devam ediyor muyuz? Devam edecek miyiz? Elimizden geldiğince yardımları yapmaya devam edeceğiz mi? Gemileri durdurmaları için bizi yönetenlere baskı yapacak mıyız? Biz ticaret gemilerinin azalmasını istemiyoruz Sayın Bakan. Bizim istediğimiz ne biliyor musun? İsrail'le sıfır, sıfır ilişki. Bütün ilişkilerin ya İsrail'in devlet olmadığını siz söylüyorsunuz. Arsız bir çete, hukuk tanımaz, ahlaksız bir güruh. Ben onunla hangi anlaşmayı yapacağım ya? Hangi masada oturacağım? Onun için benim güzel kardeşlerim, hepimiz elimizden gelen sorumluluğu yapacağız. Biz bu memleketi çok seviyoruz. Devletimizi seviyoruz. Biz aslında idarecilerimizin dünyasını değil, ahiretini düşünüyoruz. Yarın Allah'a verecekleri hesabın altında ezilmemeleri için bu feryadı ortaya koyuyoruz.
Biz bir siyasi parti değiliz. Falancaya oy vermeyin, filancaya verin diye kimseyi oya çağırmıyoruz. İmana çağırıyoruz, izzete çağırıyoruz, cihada çağırıyoruz. Onun için benim güzel kardeşlerim, asla heyecanlarımızı, umutlarımızı, morallerimizi azaltmayacağız. Cenk yeni başladı, yeni. Mescid-i Aksa'nın önünde fetih namazı kılana kadar biz bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Dolayısıyla ne olur, elinizden ne geliyorsa, kimin eteğinde ne taş varsa atmaktan vazgeçmesin. Artık sahabeyi kürsülerden anlatmanın zamanı geçmiştir. Bundan sonra sahabe gibi, aynen Gazze'deki yiğitler gibi cihat sefası başlamıştır ve biz de o safa için gayret edeceğiz. Ne yapalım? Ne yapalım? Gemileri durdurmuyorsanız bari şunları yapın diyeceğiz. Mavi Marmara davasını yeniden açın. Başta Furkan olmak üzere bütün Mavi Marmara şehitlerimizin katillerini yeniden yargılayın. Çünkü o katillere zaten verilecek ceza, ama bu dünyada da o cezaların verilmesi için elimizden ne geliyorsa bunu ortaya koymanın mücadelesini vereceğiz. İkincisi, benim güzel kardeşlerim, bakın hepiniz, biz birbirimizin aynasıyız, hissiyatımızla konuşuyoruz. Ya şu anda benimle aynı pasaportu taşıyan bir Yahudi vatandaş gidiyor İsrail'e ve İsrail'de Siyonistlerin adına orada çatışmalara katılıyor. İsrail'de çatışmaya katılan her Yahudinin vatandaşlıklarının iptal edilmesini, mal varlıklarının üzerine de tahdit konulmasını istiyoruz.
İsrail terör devleti yöneticisiyle vatandaşıyla hepimiz aynı şeyi söylüyoruz. O zaman kim bu memlekette o terör devletini övüyorsa onlar suç işliyorlar ve suç işleyenlere ceza verilmesi gerekir. Terörü öven, terör şebekesinin arkasında olan herkesin yargılanmasını istiyoruz. Ve son olarak, bakın benim güzel kardeşlerim, vallahi burada bu sözleri hamaset için söylemiyorum, ben de içinizdeyim biliyorum. Ya kadınlarımızın, süt emziren kadınlarımızın sütleri kesildi. Kaç tane kardeşimiz üzüntüden beyin kanaması geçirdi. Artık başımızı yastığa koyamıyoruz ve diyoruz ki bizi yönetenlere açın kapıları ya, açın kapıları. Biz Gazze'ye gitmek istiyoruz ve Gazze'deki kardeşlerimize insani yardım ulaştırmak istiyoruz. Eğer gemiler yürüyecekse bir yere, Gazze'nin yaralarını sarmak için yürümeli. Gazze'deki kardeşlerimizin yanında olduğumuzu bütün dünyaya göstermek için yürümeli ve bunun için harekete geçmeli. Ne olur bunu yapın. Şu güzel memleketin çocuklarına izzet elbisesini giydirin ve tarihte olduğu gibi daha düne kadar mazlumun umudu olduğumuz gibi yeniden mazlumların umudu olmayı, yeniden mazlumların yanında yer almanın sorumluluğunu ortaya koyalım. Benim güzel kardeşlerim, bakın Ebu Ubeyde'den bahsedildi. Allah binlerce kez razı olsun ondan ve onun gibi olanlardan. Ebu Ubeyde geçenlerde bir konuşma yaptı. Hepiniz dinlediniz. Ne dedi biliyor musunuz? Dünya Gazze olaylarının üzerinden ikiye ayrıldı. Vicdansız suçlular ve aciz seyirciler. Biz vicdansız suçlular değiliz elhamdülillah. Ama aciz seyirciler de olmak istemiyoruz. Aciz seyirciler değil, o kanı durduracak, zalimin karşısında duracak, mazlumun gözyaşını silecek bir durumda olmak istiyoruz. Onun için gayret edeceğiz, mücadele edeceğiz ve işin nihayetinde de Allah'ın izniyle biz Gazze'lileri sevindireceğiz. Gazze'liler de bizi sevindirecek. Allah o günlere bizleri eriştirmiş olsun. Dakikalardır.
Dakikalardır oturuyorsunuz. Ben duayı ayakta yapmak istiyorum ama hocalarım otursun. Şöyle ayağa kalkın. Şu Antalya'nın salonunda imanımızın bir sembolü ve bir işareti olan teşrik tekbirlerini beraberce getirelim. Sonra da duamızı yapalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Allah'ım Antalya'da şu salonda binlerce kardeşimizle beraber imani bir sorumluluğumuz olan Mescid-i Aksa meselesini, Kudüs'ümüzü ve şu anda cihadın yurdu olan Gazze'mizi konuşmak için bir araya geldik. Ya Rabbi bu bir araya gelişimizi hepimizden salih bir amel olarak kabul buyur. Allah'ım kaldır üzerimizden şu zillet elbisesini ki senin dinin için cihad edebilelim Allah'ım. Senin o yüce olan adını yeryüzünün dört bir tarafına duyurabilelim Allah'ım. Zalimleri yerle bir edelim Allah'ım. Mazlumları güldürelim Allah'ım. Mazlumların yaralarını saralım Allah'ım. Mazlumları düştüğü yerden kaldıralım Allah'ım. Mazlumların yanında durabilelim Allah'ım. Ne olur Allah'ım, ne olur ya Rabbel Alemin. Cihadın yurdu olan Gazze'yi zalimlere daha fazla çiğnetme. O mazlumların akan kanlarını, zalimlerin, Siyonistlerin yıkılmasını ve boğulmasının sebebi kıl Allah'ım. Gazze'deki o bebekleri sen şu anda sessiz kalan ve tek tek dertleri, koltukları, masaları olan, iktidarları olan, bundan başka da bir menfaat düşünmeyenlerin yerle bir olduğu günlere bizleri eriştir Allah'ım.
Güç sahibi olup da bu kanı durdurmak için seferber olmayanları sana havale ediyoruz Allah'ım. Sana havale ediyoruz Allah'ım. Sana havale ediyoruz Allah'ım. Petrolleri olmasına rağmen sessiz kalan Arap şeyhlerini ve yöneticilerini sana havale ediyoruz Allah'ım. Sessiz kalan idarecileri sana havale ediyoruz Allah'ım. Ne olur Allah'ım, alimlerimize cesaret ver, idarecilerimize cesaret ver, gençlerimize izzet ver, hepimize takva elbisesini giydir ve zalimlerin yok olacağı günlere bizleri eriştir Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, okunmuş yüzlerce hatmimiz var Allah'ım. Gazze'deki kardeşlerimiz için. Onlar aslında Kur'an'ı okudular, hayatlarıyla okudular. Aslında hediye edilmesi gereken bizim ruhlarımız. Ama biz yine de dirilmek için, ayağa kalkmak için onlara hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle Allah'ım. Hastalarımız var Allah'ım, şifalar ihsan eyle. Faruk Beşer hocamıza şifalar ihsan eyle. Abdülhamit Karaman kardeşimize şifalar ihsan eyle. Hepimizi iyileştir Allah'ım. Şu 3 aylarda ayağa kaldır Allah'ım. Bu ümmeti yeniden bir araya, yüce olan adının etrafında toplanmış bir vaziyete getir Allah'ım. Son nefesimize kadar da bizi Kur'an'ın ahkamını yeryüzüne hükmünü getirmek için, ahkamıyla amel etmek için, ahlakıyla ahlaklanmak için gayret edenlerden eyle Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle. En yakın zamanda özgür Kudüs'ümüzle bizleri bir araya getir Allah'ım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve ahire davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.